Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere Philips'in StyleCare Essential saç fırçasını tanıtacağım. Saç düzleştirici olarak alınan bu saç fırçası çok kullanışlı ve çok pratik. Dolayısıyla sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle kutusunu yakından göstermek istiyorum. Özelliklerini anlatayım. Thermo Project teknoloji diyor. Yani yeni bir teknoloji kullanmışlar. Seramik kullanmışlar fırçada. İki farklı ısı ayarı var. Üçlü fırça dizaynı varmış. Bir de geniş bir pedi var. Üzerinde yazanlara göre. Şöyle kutusunun arkasını ve kenarlarını göstermek istiyorum. Hemen şöyle kutuyu açayım. Ben kutuyu tabii daha önce açıp inceledim. Sizlere daha iyi anlatabilmek açısından tekrardan böyle temiz bir kutu açılışı yapıyorum. Uzun bir kablosu var. Şöyle. Kutunun içerisinden faturası, garanti kağıtları çıkıyor. Başka da herhangi bir şey çıkmıyor. Bu Thermo Project teknolojisi dedikleri şey fırçanın tamamında sürekli sıcaklığı koruyup aşırı ısınmasını önleyerek saçlarınızın korunması ve sağlıklı görünmesini sağlıyormuş. Parlak görünmesini sağlıyormuş. Bu seramik kısım da şurası oluyor. O seramik diye bahsettiği yerde pürüzsüz parlak elektriklenmeyen saçlar diyor. Üçlü fırça ucu tasarımı dediği de başını ısıdan koruyor ve saçını nazikçe açıyor ve düzleştiriyor diyor. Tek seferde saç düzleştirmek için geniş bir fırçadan bahsediyor. Kablosu 1.8 metreye kadar uzayabiliyor. Gayet uzun bir kablosu var. Evet, şu gördüğünüz renkli olan kısım şurası yani. Seramik. Diğer taraflar plastik. Seramik kısım daha altta, plastik kısım daha yukarıda. Şöyle yandan da göstereyim size. Dolayısıyla bu seramik kısım saç derinize değmediği için saçınızı yakmıyor. Şurada gördüğünüz gibi iki farklı ısı ayarı var. Bu da kapalı. Birinci sıcaklık ve ikinci sıcaklık. 50 saniyede hazır hale geliyormuş. Arka tarafını böyle göstereyim. CE belgeli. Made in China diyor. Dünya üzerindeki birçok üründe olduğu gibi. Şöyle yan tarafında Philips yazısı var. Şurayı göstermek istiyorum özellikle. Şu kısım sabit dururken fırçayı çevirebiliyorsunuz. Yani şurası kendi etrafında, kendi ekseninde sonsuz derecede dönüyor. İnanılmaz güzel düzleştiriyor. Bunu da çektiğim videolarda görebilirsiniz zaten. Ben bunu sakal düzleştirici mi diye aldım. Yani benim sakallarım uzun olduğu halde öyle çok komplike, aman aman düz yapmadı. Fakat o erkekler bilir, suratın patlamış gibi olduğu o kabarık sakal görüntüsünü yine de güzelleştirdi. Çok güzel, çok kullanışlı bir ürün. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.